Türkiye'nin merkezinde 6000 yıllık köklü geçmişiyle yer alan Kayseri en eski yerleşim yerlerinden biridir. İpek Yolu üzerinde bulunduğu için tarih boyunca sanayi ve ticaret adına önemli bir şehir olmuştur. Kayseri coğrafi konumundan farklı olarak yöresel lezzetleriyle de ön plana çıkar. Kayseri seyahatinizde denemenizi önerdiğimiz birçok lezzet bulunuyor. İşte onlardan bazıları. Görsel olarak lahmacuna benzeyen yağlama, yiyenlerin bir daha unutamadıkları bir lezzettir. Ana vatanı Kayseri olan yağlama, nefis bir kıymalı harç ile hazırlanır. Harcın içerisinde kıyma, soğan, domates, salça ve çeşitli baharatlar bulunur. Hazırlanan harç ince şekilde açılmış hamurun üzerine yerleştirilir. Bir kat hamur ve bir kat kıyma olacak şekilde dizilir, yoğurt ile servis edilir. Tarihi oldukça eskilere dayanan, 17. yüzyıldan beri hazırlandığı bilinen pastırma günümüzde Kayseri için ciddi bir endüstri ürünüdür. Dünyanın birçok yerine Kayseri'den pastırma ihraç edilmektedir. Ustaların elinde çemen ile kaplanan ve hazırlığı ustalık gerektiren pastırma, yöre halkı tarafından ve tüm Türkiye'de kahvaltıdan akşam yemeklerine bütün öğünlerde tüketilebilir. Orijinal halinin Kayseri'de yapıldığını düşünen pek çok turist yalnızca pastırma satın almak için Kayseri'ye gelebiliyor. Kayseri mantısı ünü dünyayı sarmış önemli bir lezzettir. Özenle açılan ve küçük küçük kesilerek içerisine kıyma konularak hazırlanan Kayseri mantısı, ustalık gerektiren bir lezzettir. Bir kaşığa 40 tane sığacak kadar küçük yapılan Kayseri mantısı, ünü ülke sınırlarını aşan bir lezzet olması sebebiyle de merak edilir. Mantı birçok farklı versiyonu çeşitli yörelerde hazırlanır. En popüler olanı ise Kayseri usulü yapılan mantıdır.
Kayseri'nin Develi ilçesiyle özdeşleşmiş bir lezzet olan cıvıklı, Konya'nın etli ekmeği ve Samsun'un terme pidesiyle benzer özellikler bulunduruyor. Bir çeşit kavurmalı pide olan ve hamur işleri arasında yer alan cıvıklı, buğday unu ile hazırlanan mayalı bir hamurun pide haline getirilmesidir. Harç olarak domates ve biber gibi sebzeler et ile buluşturulur. Taş fırında pişirilen cıvıklı yöre halkının genellikle düğün ve bayram gibi özel günlerde tercih ettikleri bir lezzettir. Kayseri'de neredeyse her restoranda bu lezzeti deneyebilirsiniz. Kayseri mutfağında et yemekleri önemli bir yer tutuyor. İçerisinde dana eti ve nohut olan dolayısıyla uzun saatler boyunca tok kalmanızı sağlayan kurşun aşı sevilen seçeneklerden biridir. Kurşun aşı adı verilen bu lezzet halkı adeta ikiye bölmüştür. Bir kısım bu lezzetin bir çorba olduğunu söylese de diğer taraf yemek olduğunu iddia eder. Hangi kategoride yer aldığına dair tartışmalar devam etse de lezzetli bir seçenek olduğu konusunda deneyen herkes hemfikirdir. Kayseri mutfağının önde gelen lezzetlerinden biri olan mantı farklı versiyonlarıyla hazırlanıyor. Kayseri mantısından daha büyük kesilen hamurların içerisine yerleştirilen kıyma iki ucundan içleri görünecek şekilde kapatılır. En sevilen çeşitlerinden biri ise tepside hazırlanan ve tepsi mantısı olarak sunulan versiyonudur. Pöç kebabı dananın kuyruk sokumu kemiğinden hazırlanır. İsmini de bu kemikten alır. Dünyada ve Türkiye'de birçok farklı yerde, farklı isimler ve farklı şekiller ile pişirilen pöç oldukça şifalı bir et çeşididir. Bu lezzeti denemek için kebapçıları ziyaret edebilirsiniz. Şehir merkezinde ve ilçelerde bulunan kebapçılar pöç konusunda usta oldukları için benzersiz bir deneyim sunarlar.
Un, yoğurt, pekmez ve ceviz ile hazırlanan, malzeme listesi az olmasına rağmen lezzetli bir tatlı olan nevzine, içerisinde bulunan malzemeler sebebiyle doyurucu bir seçenektir. Ve işte geldik videomuzun sonuna. Unutmayın, Türkiye'nin her köşesinde muhteşem tatlar sizi bekliyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.